Genel menüde varlıklar bölümüne basıyoruz. Bu sayfasının altında mavi bir satır var. Basıyoruz. P iki P Exchange'ye giriyoruz. Şimdi bir borsaya girdik. Borsaya ilk kez geliyorsanız ayarlar bölümüne, yani Settings bölümüne gitmeniz ve Contacts bölümüne gitmeniz ve telefon numaranızı yazmanız ve kaydetmeniz gerekir. Bundan sonra satın alma, yani Buy bölümüne gidiyorsunuz. Bir ödeme yöntem seçiyorsunuz. Mesela bankalar ya da ödeme sistemleri. Örnek veriyorum. Sberbank Bankası seçiyorum. Ondan sonra N B O seçiyorum. Ondan sonra bir rakam yazıyorum. Mesela yüz yazıyorum. Tamam. Şimdi sonuçlar ekranda görüntüleniyor. Bakıyorum. Mesela birinci seçiyorum. Satın al seçiyorum, yani buy. Basıyorum. Burada bir bilgi var. Şimdi N B O'nun en ucuz maliyetini giriyoruz. Mesela rakam yerinde dört yüz elli ruble yazıyoruz. Numaramızı bir daha kontrol ediyoruz. Buy, satın al basıyoruz. Satıcının telefon numarasını kopyalamamız gerekiyor. Tamam, bir yerde kaydediyoruz. Ve bu telefon numarasına dört yüz elli ruble para transferi yapabiliyoruz. Ve bu notu kopyalamamız gerekiyor. Şimdi ödediğim zaman da makbuzu buraya indirmeniz lazım. Ve bir yeşil yerinde Add an Image basıyorsunuz. Ödemekten sonra My Orders, yani siparişlerim Active tıklıyorsunuz ve bakıyorsunuz. N B O'lar bir saat içinde hesabınıza yatırılmalıdır. Bir saat sonra N B O almadıysanız o zaman My Orders bölümünde Active bölümüne giriyorsunuz. Siparişiniz burada olacak. Active siparişinde bir şikayet et düğmesinde basabilirsiniz. N B O ne için lazım? Bonus promosyonlarımız için N B O paraları gereklidir. Aimarketing hesabına yatırım yaptığınızda bin dolar diyelim. Bu N B O'lar reklamlarınıza eklenir. Örnek veriyorum. beş sente bir N B O aldınız ama Aimarketing hesabında N B O'lar çalışmaya başladığında o zaman bir N B O bir dolara eşittir.